Olgun Usta, Üçpınar Köyü'nde ne iş yapıyorsunuz?
Ufak bir temel vardı abi, onu kırıyoruz. Eski bir temel. Raşit abi neredesin? He?
Tam orada.
Tamam.
İşi var işi.
Çalışmayı yakalayamadık ama arkadaşlar kova değişimi denk geldi nasibimize.
Kolyoz yok mu burada?
Evet.
Yukarı az bir şey.
Donmuş ya, ölmüş o bana. O bana deme ölmüş diyor.
Tamam be. Kadri çekecek.
Bana ver az çekici.
Az, az yukarı kaldır, az az, çok az. Çok az. Ha, gel. Allah Allah.
Acı tekrar bakayım. Acı tekrar şunu.
Vur vur. Değil mi? Ha, işte.
Olgun Usta'nın terlediği an değil mi?
Yok ya, terlemedik daha.
İşlem tamam, birinci.
İnin. Pimi sür pimi. Hop.
Hop.
Fazla kaçtı. Evet. Buçuk oturdu.
dokuz dokuz elli beş gibi.
İşlem tamam.
Hadi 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 işimiz var hadi.
Evet, kova takma işlemi bitmiştir arkadaşlar.
İni takın bakayım.
Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bu videomuzda bu kadar.